Selamlar selamlar. Bir gündem videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Kopenhag'da Masters başlıyor. Bundan bahsediyor olacağız. V C T V R L şampiyonlarını konuşacağız. B B L'in transferlerini, Rekids Espor'u ve P U B G Mobile'ı konuşuyor olacağız. Ben Gtrst, yanımda sevgili Scott, sizlerle beraberiz. Scott'cığım hoş geldin. on dört saniyeye sığdıracağım diye var ya, tam rapçi olduk yani. Daha da bahsetmediğim bir sürü konu başlığı var.
Abi yapacak bir şey yok yani.
Çok bol ya.
Seni de bir yere sığdırman lazım onları. Ee, bu arada hoş buldum. Müthiş hissediyorum kendimi. Sen sormadan söyleyeyim. Çünkü inanılmaz bomba haberler var.
Aha.
Bomba.
Gündem gibi gündem ya. Gündem gibi gündem yani.
Tertemiz.
Bir de bayağıdır da konuşmuyorduk ya. Şey oldu böyle, biriktikçe birikti.
Yani.
Bir de Valorant'ı eklemeye başladık. İyice coştu gitti. Sabaha kadar buradayız yine. Yine sabaha kadar buradayız. Millet beni dışarı çağırıyor. Ama gidemiyorum şu an. Video çekeceğim dedim.
Bana uyar abi, bana uyar. Ben severim.
Sen seversin tabii. O zaman başlıyorum. Hemen Kopenhag'dan girelim.
Let's go.
Ee, bugün Kopenhag stüdyolarımızdan sizlere bağlanıyoruz. Sağ olsunlar benim için e, sevgili ekip benim evimin aynısını ayarladı. E, kendimi orada rahatta hissedebilmem gibi. Scott normal odasında ama düz devam ediyor. Bolu'dan. Allah'ın Bolulusu.
Abi yapacak bir şey yok. Bize öyle bir bütçe ayrılmıyor. Dediler ki evden yapacaksın pis fakir. Ne yapalım, duruyoruz işte.
Ya, bu işler böyle hocam. Bu işler böyle. Ben kedimi bile getirdim yani. Tabii ki hızlı bir şekilde konuya giriyorum. Kopenhag finalleri başlıyor. Ne zaman başlıyor? Biz bu videoyu cumartesi günü yayınlamış oluruz. Pazar günü e, gerçekten müthiş bir serüven. on dört günlük, ayın yirmi dördüne kadar sürecek bir, yirmi beşine kadar belki de sürecek bir serüven başlıyor. Bizim tarafımızdan da Fnatic, Guild ve F P X kadroları e, gitmiş oldu. E M A'dan onlar bizi temsil ediyor olacaklar. Zaten öncesinde de konuşmuştuk. dört takımdan üç tanesi gidecekti. F P X M üçü eleyip geçtikten sonra, e, Ascend'i eleyip geçtikten sonra gitmeye hak kazanan üçüncü ekip oldu. Zaten Fnatic'le Guild'in gideceğine de herkes çok kesin gözüyle bakıyordu. E, bir problem yoktu. Öyle. Var mı eklemek istediğim bir şey?
Zaten şampiyonluk bekliyorduk Fnatic tarafından. Çünkü Alfajer bizi şu an temsil eden tek oyuncuydu.
Tabii canım. Hı hı.
Ee, gayet de güzel bir performans sergiledi takım arkadaşlarıyla beraber. Hak ederek şampiyon oldular. Ben artık bundan sonra şey gözüyle bakacağım. Ee, Masters'ta, Valorant Masters'ta Fnatic'in kazanması için organize edilmiş bir turnuvadır.
Evet. <laughs> İnşallah, inşallah. Bakalım. Ee, görüyor olacağız. Tabii zorlu bir süreç onları bekliyor. Bizim serüvenimizden birazcık daha sert bir serüven e, karşılayacak hepsini. Yani sadece Fnatic tarafının Alfajer'i değil, e, Guild'ı da F P X'i de çok daha başka oyun tarzlarıyla, çok daha farklı takımlarla karşılaşıyor olacaklar. Oradaki takımlarla ilgili detaylı bilgileri, kim ne yaptı, ne etti falan filan hepsini de yine internet sitesinden bulabilirsiniz. Ben uzun uzun değinmeye kalkarsam ne yazık ki sığdıramayız. Ama e, turnuvanın ilk haftasını geride bıraktıktan sonra da performansları ile ilgili zaten konuşuyor oluruz. Onları da detaylandırıyor oluruz. Aynı zamanda V C T'nin e, ve V R L'nin de şampiyonları belli oldu. Tabii Fnatic tarafı şampiyon oldu az önce dile getirdiğimiz gibi. Bir de yanına FUT Esports Fireflux'ı finalde üç iki eleyerek e, şampiyon olarak yerleşmiş oldu. Buradan ne kazandılar? Onlar da bütün yerel liglerin, V R L'lerin e, şampiyonları ile yine bir yurt dışı turnuvası oynayacaklar.
Abi müthiş finaldi ya. Yani izlerken bitmesin istedim.
Çok iyiydi ya.
Yani üç iki bitti zaten ama bitmesin ya.
Biz vlog çekmekten izleyemedik.
Lütfen böyle bitmesin yani. A- ya Alican'ın anlatımı bir yandan inanılmaz havaya soktu bizleri. Sizin analiz masası ya müthişti. Gerçekten oyuncular ki son zamanlarda inanılmaz işler koyuyorlar.
Bak yayında isyan edemedi. Hetse kupayı mıncırdı durdu var. Bütün yayın mıncır mıncır oyna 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 kupayla. Buraya da koyacağım görüntülerini böyle ellerken. <laughs> Böyle bındık bındık bındık. Sorma ya.
Ya bir de senin storylerde görüyorum işte ortam o kadar güzeldi ki, o watch party o kadar güzeldi ki ben gerçekten böyle telefona ekmek bana bana gözlerim yaşlı izledim evimden.
Tabii. <laughs>
Ama yapacak bir şey yok işte uzakta oturmanın zararları diyebiliriz bunlara.
Ha.
Şimdi o tarafa geçecek olursak da zaten oyuncular baktığımızda son dönemlerde gerçekten Türkiye bazında izlediğimiz en iyi performanslar diyebiliriz. Artık taktiksel çeşitlilikler oturmaya başladı.
Hı hı.
Oyuncular gayet güzel performans sergiliyor. Bu seriye söyleyecek tek bir şeyim var. Vardır Gace'in bir bildiği diyeceğim, geçeceğim.
Evet, seri birazcık öyle oldu. Ee, gerçekten temiz şekilde oynadılar. Onları da tebrik edelim. İyi de bir kutlama yaptılar. İyi de eğlendiler. Hak ettiler. Şimdi önlerindeki e, yola, önlerindeki rotaya bakıyor olacaklar. Yani ben iki takımın da performansını beğenmiştim. İki takımdan da çok iyi bireysel işler de gördük. Çok iyi takım oyunları da gördük ama yani Fireflux da kazansa şaşırmazdık. Hep söylüyorum. üç iki kazansa da şaşırmazdık.
Hayır.
üç bir kazansa da şaşırmazdık. Aynısı FUT için de geçerliydi. Hatta vlog'a herhalde yayınlamış olacağız o güne. Vlog'da da şey diyorum. Yani bu, bu gidişle FUT üç sıfır, üç bir falan alabilir. Onları bir konuşmak lazım diyorum. İlk maç e, bitip bir buçuk maç sonrasında e, Fireflux bir anda basıyor, ikinci haritayı alıyor FUT'tan falan böyle. Sonra FUT gidiyor Fireflux'ın haritasını çalıyor. Acayip zevkli bir seriydi ya. Yani izlemeyen anlamaz, izlemeyen anlamaz.
Müthiş.
Yaşamak apayrı tabii oyuncular açısından ve bunun yanında da e, Rebels'ın finalleri yine oynanmış olacak. Biz ne yazık ki bunu birazcık öncesinde çektiğimiz için orayla ilgili detaylı bilgi veremiyoruz ama e, kaçıranlar da tekrar sonuçlarını, hangi takımların neler yaptığını yine internet sitesinden, adreslerden bakabilirler. Onları da buraya bırakırız diye düşünüyorum. Şimdilik tabii belli favoriler var. Belli takımlarda orada da arkadan aldığım transfer duyumları var ama çok çıtlatmayayım hadi artık yani. Onun yerine gel başka transferlere geçelim. B B L. Yani en önemli noktalardan bir tanesi onlar L C Q'ye gidiyor olacaklar ve L C Q'ye gitmeden önce de e, Paura'nın ayrılışıyla beraber yerine Cydrex geliyor olacak. Çok ciddi bir değişiklik. Yani çok ciddi bir değişiklik. Böyle bir dönemde tabii çok önemli bir değişiklik. Bunu belki senenin başında yapmış olsalardı veya sezon ortasında yapmış olsalardı aynı etkiyi göstermezdi ama e, şu an apayrı bir nokta.
Abi oynamak zorundalar, onu söyleyelim.
Hı hı.
Bazen böyle e, kısa süreçli transferlerde böyle çok başarı beklemiyoruz evet ama bazen de öyle şeyler oluyor ki ya neden daha önce beraber oynamamışlar hissi veriyor bize. Bakalım Cydrex bunu ya- yakalayabilecek mi? Çünkü Power'a takım aslında Power'a ile beraber kurulduğundan beri yani sürekli bir şanssızlık vesaire. Tabii ki iyi oynadıkları maçlarda oldu, beklenmedik maçlar kazandılar.
Hı hı.
Favori oldukları maçları da kaybettiler ama en nihayetinde bir ayrılık gerçekleşti o tarafta. Muhtemelen o da bir takım bulacaktır. Şu anda inaktif kadro olarak söyleniyor ama o da takım bulacaktır diye düşünüyorum. Bakalım Cydrex olacak mı? Bence olabilir.
Ya ben de iyi iş yapabilirler diye düşünüyorum. Ee, deli gibi çalışmaları lazım. Yani bunun lamıcımı yok. Oturacaksınız. Tek bir işiniz var. Çalışacaksınız. İletişimi çözmeye çalışacaksınız. Taktikleri, yani yeri geldiğinde Cydrex takım uyum sağlayacak. Yeri geldiğinde takım Cydrex uyum sağlayacak. Bir şekilde oturtacaklar. Bunun birazcık süre geçtikten sonra değerlendirmesini yapmak bence daha mümkün olacaktır. Çünkü şu an herkesin açıklamaları şey modunda yani. Takım için en iyisini istiyoruz. Ben bunun daha iyi olacağına inanıyorum.
Evet evet.
İşte ekibimize iyi bir katkı olduğuna inandık. Cydrex bizce başarılı olacak. Yani bunlar tabii ki tatmin edici açıklamalar değil. Bunlar şu anda ilk yeni geldi ve ne olacağını bilmiyoruz açıklamaları. Üzerinden birazcık süre geçmesi lazım. Ee, bir görmemiz lazım. Takımın görmesi lazım. Ee, zor bir süreç. Bu kadar nasıl söyleyelim, zaman kısıtlıyken başa çıkması gerçekten sıkıntılı bir süreç. Tabii diğer taraftan buyur.
E, hemen araya gireceğim. Ya aslında olumlu olarak bakılabilecek hani o e, takım için söylenen sözlerin yanında olumlu olarak bakılabilecek bir şey var.
Hı hı.
O da kafalarda e, beraber oynadığı Kushner.
Tabii.
Yani orada eski takım arkadaşıyla beraber oynayacak olmak onu birazcık daha e, hızlı adapte edecektir. Adaptasyon sürecini geçirdiklerinde o taktiksel çeşitlilikte bence fark yaratabilirler. Umarım güzel olur her şey onlar için.
Göreceğiz. Tabii diğer tarafta Ras ve Berke'nin, e, Vlad'ın aslında e, ne yazık ki şey problemleri vardı. Vize problemleri vardı. Onlar ekipleriyle beraber turnuvaya katılamamışlardı. Bu da üzücü bir haberdi. Bunun üzerinden birazcık geçti ama yine kaçırmış olanlar için bir değinmiş olalım. Bu çok önemli oluyor. Yani şöyle çok önemli oluyor. Son günde bu değişiklik gelince e, zaten hiç hazırlanamıyorsunuz. Bir anda takımın yani yüzde yirmi beşi yok oluyor. Hatta sadece yüzde yirmi beşi gibi bakmamak lazım. Yeni oyuncu getirseniz bile adeta aradan bir tane işte o dişliyi çekmiş oluyorsunuz ve güç aktarımı gerçekleşmiyor veya zayıf bir dişli koyuyorsunuz, bir noktada kırılıyor. Onlar da bunun problemini yaşadılar. iki sıfırla sanırım elenmişler değil mi?
Evet, iki sıfırla elendiler ki o dişliden Ras gibi bir oyuncuyu çıkartınca da hani e, çok da bir şey beklememek gerekiyor. Ya bu konu hakkında söyleyebileceğim tek şey ya pasaportunuzun değeridir yani. Pasaport değeri konusu vardır ya.
Hı hı.
Bir Alman pasaportun olsa mesela neler neler yapabilirsin.
Odur abi, yapacak bir şey yok yani. Neler neler.
Evet, Alman ev arkadaşım vardı. Bahsetmişimdir belki. Bayağı bir şeyler yapıyordu abi. Bayağı bir şeyler yapıyordu. Bende yeşil pasaport vardı bir dönemler. O dönem ben de bayağı bir şeyler yapıyordum. Artık o günler geride kaldı. Artık o günler geride kaldı.
Yapacak bir şey yok.
İstersen çok hızlı şöyle bir Reckitt Espor'a değinelim. Tabii Reckitt Espor oturup da biz geliyoruz, Valorant'ı domine edeceğiz, LoL bizi beklesin, P U B G Mobile'i yıkmaya geliyoruz falan. Öyle bir giriş yapmadılar. Onların birazcık daha en azından ilk görünen, e, kağıt üstünde görünen diyelim. Bir sanırım Thrustmaster'la da sponsorlukları vardı. E, iRacing tarafından ilerleyecekleri. Bu ne kadar devam eder? Farklı e-sporlara geçiş yaparlar mı? Bir ekosisteme alışma mıdır? Nedir ne değildir? Bilemiyorum ama ben biraz daha işte e, sponsorluk bazlı bir takım kurma olduğunu düşünüyorum. Thrustmaster sponsorluğunu kastederek söylüyorum.
Yani hem sponsorluk hem de şöyle bir ekosistemi tartmaca diyelim.
Hı hı.
E, o, o, bu kısmı da geçmiş olalım.
Ama yani tabii iRacing'le de diğer tarafları tartamazsın yani şimdi.
Ya iRacing'le tartamazsın ama benim için izlemesi çok keyifli olacak. Beni biliyorsun, böyle yirmi dört saat işte Le Mans yarışları olsun, Daytona yarışları vesaire olsun izlemeyi çok seviyorum.
Ya sen sapıksın canım.
Çok da keyifli. Bizi izleyenlere de ekstra tavsiye ederim. Eğer böyle bir şey olursa ve iRacing'de bir takımımız olursa, bir Türk takımı olursa desteklerini esirgemesinler. Gayet güzel bir espor kolu.
Aynen öyle. Bu yani benim de aslında sevdiğim ama senin kadar takip etmediğim bir alan. Ben birazcık daha böyle genel haberlere bakayım modunda oluyorum. Çünkü çok fazla şey takip etmek gerekiyor yani. Ee, dünyada sporun ne yazık ki bir sınırı yok. İzlesen yirmi dört saat izleyecek bir şeyler bulabilirsin. Biz sadece geleneksel sporlar veya şey gibi de bakmayalım, e-spor gibi de bakmayalım. P U B G Mobile tarafına yine hızlı bir şekilde gelelim istiyorum. P U B G Mobile tarafında da World Invitational'ın takımları ve tarihleri duyuruldu. Tarihler Ağustos'un on birinde başlıyor olacak. yirmisine kadar devam ediyor olacak. Orada da iki tane farklı tabii aşama var. Bizden de e, Denizbank Wildcats yine katılıyor. Hepimizin bildiği üzere.
Yani çift aşama, senin de söylediğin gibi ilk aşamada o turnuvanın hardcore kısmı aslında oynanacak. O tryhard kısmı oynanacak. Daha sonra bu oynayan takımların ilk beşi ikinci tarafa, bu after party dediğimiz olaya katılacaklar. After party'de de her bölgenin aslında oylarıyla seçilecek bazı takımlar turnuvaya dahil olacaklar ve show maçları oynayacaklar ama yani şimdi Anıl, öyle bir durum var ki iki parça bir turnuvadan bahsediyoruz ama üç milyon dolar ödül havuzu.
Evet. O yine bağış ama değil mi?
İnanılmaz.
Charity.
Charity mi tam bilmiyorum. Takımlar yararlanabilecekler.
Charity ya.
Turnuvaya katılan bütün takımlar yararlanabilecekler diye bir ibare vardı ama herhangi bir P U B G Mobile World Invitational açıklamasında charity turnuvası, bir bağış turnuvası olduğu hakkında herhangi bir bilgi yoktu.
Bununla ilgili bilgiyi biz de şu anda netleyemedik. Bir bakacağız. Sonrasındaki gündemde zaten Ağustos'un on birine daha çok olduğu için net şekilde konuşuruz. Aramızda bir küçük, e, şey döndü. Araştırma döndü. E, ama takımlarla ilgili konuşacak olursak yine tabii ki çok farklı farklı ekipler var aslında. Bizim ülkemizde sıklıkla izlediğimiz takımlar yok. Yani birkaç tane var. Kimler var? Damwon Gaming var. Bizim ekibimiz var. Four Rivals yine hatırlayanlarınız olacaktır. Ee, onlar oynuyorlar. Onun yanında Stalwart'ı Bir kere anlatmıştık P M G C'de. Onlar yine aynı şekilde katılacak. Nigma Galaxy aynı şekilde, e, takımların arasında ve benim aklıma gelen başka yok. T J B bir de. Evet.
T J B bir de Ethan Esports.
Yani.
Geçen sene Dünya Şampiyonası'ndan tanıyanlar olacaktır.
Hı, aynen doğru. Yani bizim ülkemizde onun dışında anlattığımız çok fazla ekip yok.
Onlar.
En azından, e, bilmiyorsanız da şaşırmayın şimdilik. Farklı bölgelerden farklı farklı ekipler geliyor. Bir diğer haber Raze sonunda duyuruldu. Güzel de bir videoyla duyurdular. Ee, <laughs> dayı detayı önemliydi o videoda diye düşünüyorum. Öyle. Yani herkes biliyordu, herkes konuşuyordu ama artık netleşmiş oldu.
Okey masası, dayı. Yani zaten duyuracakları belliydi ama güzel bir video oldu. Yani böyle bir duyurma şeklinde ben de beklemiyordum. Böyle karşıma bir video çıktı, izleyeyim dedim. Güzel bir duyuruydu. Bakalım o neler yapacak. Ona da başarılar dileyelim.
Evet. Göreceğiz. S iki G'nin de, e, yine hazırlık süreci devam ediyor olacak. Takımla beraber iyi çalışmaları lazım. E, bunun yanında tabii söylentiler var ama bunlar sadece söylentidir. E, yine tıpkı S iki G Raze'de olduğu gibi. Gerçi öyle deyince gerçekmiş gibi oluyor bir anda şimdi confirmlendiği için.
<laughs> Yok.
<laughs> E, sadece söylentidir. Rip seven'ın yerine gelecek oyuncu değil.
Rip Seven'ın yerine gideceği takım gibi bir şey de olur o.
Rip seven'ın gideceği takım. Aynen, ha, aynen.
Fark etmez.
Aynen. Ee, böyle muhabbetler var. İşte Good Guys'e gidebileceği konuşuluyor. Bilemiyorum. İşte Kör Cerrah ekip arayışında olduğunu zaten duyurmuştu. Var mıdır bir yorumun?
Bende soru işareti var.
Güzel olur mu?
Neden soru işareti var? Eğer Good Guys Selim'le devam edecekse Selim artı Rip Seven çift I G L nasıl olacak bilemiyorum.
Hı hı. Ya birinden birisi üstlenir. O bence çok problem olmaz ama, e, ne karar verecekleri önemli tabii orada.
Doğru diyorsun.
Göreceğiz. Göreceğiz. Efendim bizden bugünlük bu kadar. Zaten, e, yeterince uzun bir gündem videosu olduğunu düşünüyorum. E, iki tarafa da değinmeye çalıştık. Birazcık daha bunları artık düzenli ve detaylı şekilde yapacağız. Belki gündemleri ayırabiliriz oyundan oyuna göre. Veya onun yanında yeni serilerle beraber ne kadar vakit kalır. E, belki süreyi uzatırız. Emin değilim. Kanalın gidişatını görüyor olacağız ama şu beğenileri bir alalım. Çünkü YouTube algoritması son dönemde bizi ufaktan aşağıya çekti. O yüzden beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz. Biz de ufaktan kaçıyoruz. Herkese iyi geceler. Günaydın. Bay bay.